Merhaba arkadaşlar, Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. 2023 Kasım'ın 21'i günlerden salı günü. Biz buraya bir Kaman Ceviz Bahçesi kuruyoruz şu anda. Olduğumuz mevki etrafı telle çevrilmiş gayet güzel bir alanımız var. Burası neresi? Biz sizi tanıyalım öncelikle.
Evet. Kayseri Yahyalı, Kocahacılı Köyü burası. Burada ilk defa böyle bir ceviz bahçesi yapıyoruz biz de.
İnşallah.
İnşallah başkalarına da vesile olur. Gelirler bizim yanımıza doğru, biz de sizin yanınıza geliriz Ankara'ya. Biz de sizin sitenizi internet üzerinden bulduk.
Allah razı olsun.
Hatta dayımın çocuğu da sizden almış.
Allah razı olsun.
Tavsiye üzerine geldik.
Allah razı olsun.
Onlar memnun kalmış.
Ne güzel bir şey.
Biz de memnun kaldık. Şu anda bir sıkıntımız olmadı Allah'a şükür.
Sizi tanıyalım öncelikle.
Ben Adem, Adem Gül.
Adem. Memnun oldum. Memnun oldum. Gördüğünüz gibi biz buraya Kaman bir yerli, Kaman 5 tozlucu olarak ceviz bahçesi kuruyoruz. Orhan Bey, biz sizi tanıyalım Allah izin verse.
Ben Yahyalı Yerköy Mahallesi'nden Orhan Çetin. Ben de memnun oldum abi. Şu an Kaman Bahçesi'ni kuruyorsunuz, Allah razı olsun. Artı üzüm bağımızı da kuruyorsunuz.
Evet.
Artı üzüm işimiz de var bizim. Üzüm bağı da güzel, bizim yöremize uygun üzümleri seçtik. Sizin yardımınızla.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet.
Ve inşallah bundan sonra bu bahçeden memnun kalacağız.
İnşallah.
Bize öyle geliyor.
İnşallah.
Sizin yardımlarınızla tabii siz de bize teknik destek vereceksiniz.
Allah razı olsun. Tabii biz bir dikimden sonraki bizim önemli olan bizi telefonla bırakmamız.
Bilgilendireceksiniz bizi.
Her konuda biz destek veriyoruz Allah'ın izniyle verirse. Ekimde, dikimde, budamadalarda, ilk suyunda, son suyunda, fenli gübrede, doğal gübrede, ekimde, dikimde biz sizle verim alana kadar beraberiz bu için inşallah.
İnşallah, inşallah.
Biz buraya aşağı yukarı bir 60 kaman cevizi kuruyoruz. 250 adet de üzüm bağı kuruyoruz inşallah. Hayırlara vesile olsun. Yüce Rabbim güle güle yedirmeyi nasip
İnşallah.
Amin.
Amin.
etsin.
Sizin de emeklerinize Allah razı olsun emekleriniz.
Tekrar görüşmek üzere. Alanımızı çekebilirsiniz şöyle.